Amasya Pazarcılar Dernek Başkanı Tolga Güven, Amasya semt pazarlarına gayet makul şekilde fiyatlarımızla birlikte halkımızı beklemekteyiz. Havaların soğumasına nadiren pazarımızda fiyatlar gayet sıcaktır. Hem halkımızın cebine uygun fiyatlar vardır, hem de taze ürünleri daha güzel fiyatlara, daha uygun fiyatlara alabilecekleri bir sebze meyve fiyatları vardır. En basiti marul karşımıza duruyor 10 TL. Patates, soğan 10 TL. Limon 10-15 civarı. Yeşillikler yine ıspanak, pırasa 20 TL bandında. Pazarımızda domates 20 TL ile 30-35 TL arasında gayet makuldür. Ve şunu halkımıza belirtmek isterim. Diğer marketler gibi sadece pazarın olduğu gün halk günü değil, bizim pazarımızda 16 pazarımızda 16 günü halkımızın cebine tamamen ekonomik şekillerde bir fiyatlar vardır. Bunu da burada bütün halkımızı beklemekteyiz.